Hak'tan, Hak'tan inen şerbeti içtik elhamdülillah. Daha canlı, daha canlı. Hak'tan inen şerbeti
içtik elhamdülillah.
Şol kudret denizini
geçtik elhamdülillah.
Şol kudret denizini. Hadi geçtik.
Geçtik elhamdülillah.
Mehmet, onlar bittiyse tavuklara dökelim içeri.
Tamam abi. Kaldır.
Kuru idik yaş olduk, ayak idik baş olduk, kanatlandık kuş olduk, uçtuk elhamdülillah. Kanatlandık kuş olduk, uçtuk elhamdülillah. Geçtik yazı kışladık, çok hayır şer işledik. Üç bahar geldi geri, göçtük elhamdülillah. Üç bahar geldi geri, göçtük elhamdülillah.
Çocuk
Tabutun kapusunda, kul olduk kapusunda, miskin Yunus çiğdi, piştik elhamdülillah.
Miskin Yunus çiğdik, piştik elhamdülillah. Hu, elhamdülillah, piştik elhamdülillah.
Yemeğin sebebini alamamıştık demin. Bir daha alabilir miyiz? Yemeğin sebebini.
Evet, bu yemeğimizin e, adak kurbanımızın yemeği olduğunu, onun da sevgili kardeşimiz Adnan Kasalar'ın oğlu Ahmet'in dünya kelamını rahat rahat konuşmaya başlamasından kaynaklandığını arz etmiştik. Tekrar tekrar evlatlarımıza hayırlı konuşmalar, zikirli, fikirli, aşklı, ilahili olması dileğiyle bu yemek sezonumuzu başlatmış oluyoruz.
Amin.
Arkasından takip edecekler varsa
Amin amin.
devam edebilirler.
Darısı başımıza.
Efendim buranın da hayırlısıyla açılışını böylece yapmış olduk.
Amin.
Mescidimizin açılışını yapmış olduk.
Amin.
Daha doğrusu sizleri bir arada görmenin mutluluğunu yaşamış oluyoruz. Bayanlara da teşekkür ediyoruz, bizimle oldular. Evet, asker Mehmet kardeşimiz Manisa ve Kıbrıs seferine başlayacak inşallah. Hayırlı tezkereler, talebelerimize hayırlı başarılar, nişanlanacaklarımıza hayırlı nişanlıklar, çocuklarımıza hayırlı gelecekler Cenab-ı Allah nasip etsin.
Amin. Amin. Hak göstermesi.
Amin. Zafer kardeşimize de hayırlı işler nasip etsin.
Amin.
Başka kimler? Şerif kardeşimize de.
Ali ile Emrah. Amin.
Evet, pastanelerimiz açılacak artık, bundan sonra rahat rahat gönül huzuruyla pastanelerimizde tatlı yiyebileceksiniz.
Amin.
Allah sizden razı olsun.
Amin.
Tekrar ve tekrar lillahil Fatih.